Ever After High Lisesi'nde yılın en sevilen zamanı nihayet geldi.
Hepiniz büyüleyici olmuşsunuz.
Oh, peri ateşi aşkına.
Bakın dev aynadayız.
Ama Efsaneler kitabının
Bu kitabı Ever After High'daki arkadaşlarımıza geri götürmeliyiz.
kötü bir taklit olduğu anlaşılınca
Bu Efsaneler kitabı değil.
Hey, nasıl?
Bir şey herkesi tamamen alt üst ediyor.
İnsanlara saldıran kötü bir ejderha var. Onu öldürmelisin.
Oh, olamaz. Beni arayan olursa her şey yoluna girene kadar içeride olacağım.
Kızların bu gizemi çözmesi gerekiyor.
Nedenini bulmalıyız. Hem de hemen.
İyi bir bulmacayı kim sevmez ki?
Çok geç olmadan
Harikalar Diyarı yok olmaya başladı.
Harikalar Diyarı olmadan
Bütün masallar sonsuza kadar yok olur.
artık
Hadi çabuk ol.
okulda kaos hakimdir.
Bu küçük kedime iyi bir ders olacak. Gerçek bir kaos nasıl yaratılır?
Ve akla gelmeyen bir kahramanın
Artık çok ileri gitti.
laneti durdurması gerekir.
Pekala, nasıl istersen.
Bunu bize bırak.
Bahar Festivali.